İslam İlmihali. Yazan Lütfi Şentürk, Seyfettin Yazıcı. Seslendiren Ebubekir Babacan. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Peygamberimizin vefatından sonra ne zaman bir yemek yese ağlamaya başlardı. Bir defasında niçin ağladığı kendisine sorulunca şu cevabı vermiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında doyasıya bir günde iki defa yemek yiyemedi. Onu hatırladığım için ağlıyorum. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında 9 ay süren bir kıtlık olmuştu. Hazreti Ömer, ihtiyaç sahipleri bize gelsin diye halka duyuru yapmış, kendisi de Müslümanlar bolluğa kavuşuncaya kadar ekmekle beraber zeytinyağından başka katık yemeyeceğine yemin etmişti. Halkın sıkıntılarını yüreğinde hisseden ve onlardan farksız olarak yaşayan bu büyük insan, elbisesi yıkandığı ve başka elbisesi olmadığı için bir gün cumaya geç gitmiş ve bu yüzden cemaatten özür dilemiştir. Vaktiyle Mısır'da yıllarca süren bir kıtlık olmuştu. O sırada devletin hazinesi Yusuf aleyhisselamın elinde idi. Halk açtı. Hazreti Yusuf da bütün imkanlara sahip olduğu halde karnını doyurmuyordu. Neden böyle yaptığı kendisine sorulunca içinde yaşadığı toplumun acılarını yüreğinde duyan bir sorumluluk anlayışı ile şu cevabı vermiştir. Eğer ben tok olursam açların halini anlayamam. Yoksulları gereği gibi düşünemem. Oruçla toplumda kalpten kalbe yol açılır. Birinden şefkat ve merhamet, diğerinden sevgi ve saygı. Dördüncüsü, oruç sağlığı korur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun sağlığımız yönünden önemini şöyle belirtiyor. Oruç tutunuz, sıhhat bulursunuz. Heysemi, Mecma'u Zevaid 70. İnsanlığın büyük mürşidinin söylediği bu söz tıbben de kanıtlanmıştır. Konu ile ilgili olarak iki yabancı bilim adamının tespitleri şöyle. 1940 Nobel Tıp Ödülünü kazanan ünlü bilim adamı Doktor Alexis Carrel Hamme, Ket Inkon adlı eserinde oruç sırasında organizmalarda depo edilmiş besin maddelerinin harcandığını, sonradan bunların yerine yenilerinin geldiğini, böylece bütün vücutta bir yenilenme olduğunu anlatır. Orucun sağlık bakımından çok faydalı olduğunu söyler. Fransız profesörü Pierre Moulin de şunları söylüyor. İslam dünyasının en yararlı kurumlarından biri oruçtur. Oruç, bedenin hem fiziksel hem ruhsal dinlenişidir. Dokuları temizler, birikmiş toksinleri, zehirleri atar. Müslümanlar böylece her yıl bir ay bedenlerini dinlendirirler. Hristiyan dininde orucun bulunmaması büyük bir kayıptır. Aslında insanların her hafta bir gün oruç tutmaları, başka bir deyimle diyet etmeleri ve sadece meyve suyu içmelerinde büyük yarar var. Böylece vücut, doku ve organlardaki zehirleri atar, beden dinçleşir. Beşincisi, oruç nimetlerin kıymetini öğretir. İnsan elinde olan nimetlerin kıymetini ancak bunlar elinden çıktıktan sonra anlar. Fakat iş işten geçtiği için bunun bir yararı olmaz. Oruç tutmakla bir süre nimetlerden uzak kalan insanın gözünde bu nimetlerin değeri daha iyi anlaşılır. Bu anlayış insana onları daha iyi korumasını ve nimetleri kendisine veren Allahu Teala'ya daha çok şükretmesini öğretir. Nimetlere şükür ise onların çoğalmasına vesile olur. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Andolsun şükrederseniz elbette nimetimi artırırım.
İbrahim Suresi 7. Ayet. Altıncısı, oruç insana sabırlı olmayı öğretir. Oruç tutmakla belirli bir zaman kendini yememeye, içmemeye alıştıran insan hayatta karşısına çıkabilecek güçlüklere kolaylıkla sabreder. Acılara ve sıkıntılara dayanmasını, zorlukları yenmesini bilir. B. Oruçludan beklenen. Oruç sadece yemeği içmeyi bırakmak değil, aynı zamanda kötülüklerden de uzaklaşmaktır. Midemiz yiyecek ve içeceklerden uzak kaldığı gibi, dilimiz yalandan, ellerimiz haram işlerden, gözlerimiz harama bakmaktan, kulaklarımız yalan ve dedikodu dinlemekten, ayaklarımız kötü işler peşinde koşmaktan uzaklaşarak oruçtan nasibini almalıdır. Oruçludan beklenen budur. Oruç tutan bir Müslüman, çeşitli yemeklerle donatılmış sofranın başında helal olan nimetlere elini sürmez. Sabırla iftar vaktini bekler. Allah'ın emri karşısındaki bu teslimiyet ulvi bir manzaradır. Orucun Müslümana kazandırdığı bu irade terbiyesi, insanı nefsani arzuların esaretinden kurtarıp adeta melekleştiren gerçek bir eğitimdir. Şimdi insafla düşünelim. Helal olan şeylere bile elini sürmeyen bu oruçlu, nasıl olur da harama el uzatabilir? Vücudunun ihtiyacı olan faydalı yiyecek ve içecekleri istediği zaman bırakabilen bir mümin, nasıl olur da zararlı içkileri kullanmaktan vazgeçmez? Oruç bize belirli bir süre helal olan şeylerden uzaklaşmakla haramlardan sakınmayı öğretir. C. Orucun mükafatı. Lütfu ve ihsanı sonsuz olan Yüce Allah, kullarının ibadetlerine, yaptıkları iyiliklere 1'e 10'dan 700 katına kadar mükafat vereceğini bildirdiği halde bir kutsi hadiste oruç benim içindir. Onun mükafatını ben veririm buyurarak oruca ayrı bir önem vermiş, dolayısıyla mükafatının çok daha fazla olacağına işaret etmiştir. Oruç büyük bir sabır ve fedakarlık sonucu yerine getirilen bir ibadet olduğu için karşılığı da ona göre kat kat fazlasıyla verilecektir. Hatta oruçluların kendileri için özel olarak ayrılan Reyyan kapısından cennete girecekleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Oruçlu, Allah'ına kavuşup mutluluğun zirvesine çıktığı gün en büyük sevinci tadacaktır. D. Oruç kimlere farzdır? Bir kimseye orucun farz olması için kendisinde üç şartın bulunması gerekir. Bunlar, birincisi Müslüman olmak, ikincisi akıllı olmak, üçüncüsü ergenlik çağına gelmiş bulunmak. Bu şartlar kendisinde bulunduğu halde oruç tutamayacak derecede hasta olanlar ile yolcu olanlar oruç tutmayabilirler. Hastalar iyileşince, yolcular da memleketlerine dönünce tutamadıkları günlerin orucunu kaza ederler. Ergenlik çağına gelmeyen çocuklara oruç tutmak farz değildir. Ancak bünyelerine zarar vermeyecek şekilde çocukları da yavaş yavaş oruç tutmaya alıştırmak uygun olur. Lohusa olan kadınlarla adet gören kadınlar bu hallerinin devam ettiği günlerde oruç tutamaz, namaz kılamazlar. Bu sebeple Ramazan ayında tutamadıkları oruçları Ramazan'dan sonra uygun bir zamanda kaza ederler. Yani gününe gün tutarlar. Kılamadıkları namazları ise kaza etmezler.
Ramazan orucu kaç gündür? Ramazan ayı bazı yıllarda 29, bazı yıllarda da 30 gün olmaktadır. Ramazan ayı 29 gün olduğu zaman oruç yine tamdır. Çünkü farz olan Ramazan ayının tamamını oruçlu geçirmektir. Bu sebeple Ramazan ayının 29 gün olduğu yıllarda tutulan orucun eksik olması söz konusu değildir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 9 Ramazan orucu tutmuştur. Bunlardan 4'ü 29 gün, 5'i de 30 gün olmuştur. Ramazan ayı girmeden önce onu karşılamak maksadıyla bir veya 2 gün oruç tutmak doğru değildir. Böyle bir oruç farz olan Ramazan orucuna ilave görüntüsü taşıdığından mekruh görülmüştür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizden biriniz Ramazan'ı bir gün veya 2 gün oruçla karşılamasın. Ancak mutadı olan bir orucu tutuyorsa onu tutsun. Buhari, Savm 14. Müslim, Sıyam 21. Ayın ve haftanın belirli günlerini oruç tutmayı alışkanlık haline getiren kimsenin oruç tuttuğu günler Ramazan öncesindeki 2 güne rastlarsa bu oruçları tutmak mekruh olmadığı gibi Ramazan'dan önce 2 günden fazla oruç tutmak da mekruh değildir.